Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere orijinal pastane poğaçası tarifimle geldim. Gerçekten muhteşem oluyor. Her zaman yaptığım bir tariftir. Tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. O zaman sizleri hiç bekletmeden hemen tarifimin yapım aşamalarına geçiyorum. Tarifin hamuru için uygun bir yoğurma kabına 1 su bardağı ılık su, 1 paket kuru maya ve 2 çorba kaşığı kadar da toz şekerini ilave ediyorum. Tarif için kullanmış olduğum su bardağı ölçüm 250 milimdir. Eklemiş olduğum malzemelerimi şöyle spatula yardımıyla şeker eriyene kadar karıştırdım. Daha sonra 2 tane yumurtamı ekliyorum. Bir tanesinin sarısını poğaçaların üzerine sürmek için ayırdım. Ve son olarak da azar azar un ilavesi yaparak ve bir tatlı kaşığı kadar da tuzumu ekledim. Hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Öncelikle spatula ile hamur yoğunlaşana dek, hamur yoğunlaştıktan sonra içerisindeki spatulamı çıkartacağım. Hamurumu ellerimle yoğurmaya devam edeceğim. Hazırlamış olduğum tarifte toplamda 6 su bardağına yakın un kullandım. Sizlerin tarif için kullanacağınız unun miktarı, unun kalitesine göre, yumurtanızın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre değişkenlik gösterebilir. Azar azar ve kontrollü bir şekilde ekleyin lütfen. Hamuru biraz yoğurup toparladıktan sonra oda sıcaklığında bekletmiş olduğum 125 gram katı yağ veya margarini, dilerseniz tereyağı veya margarin de kullanabilirsiniz. Hemen hamurumun içerisine ilave ediyorum. Hamura yedire yedire yağı içerisine yedire yedire hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi hamurum çok güzel bir şekilde toparlandı. Un ilavesi yapmadım. Yağı yeterince yedirdikten sonra hemen üzerini streçle kapatıp 20 dakika kadar hamurun mayalanması için bekleteceğim. 20 dakika kadar gibi bir sürede hamuru dinlendirdim. Dinlenmiş olan hamuru hemen masama alıyorum. Masamı bir miktar unladım. Hamuru yuvarlak bir form haline getiriyorum. Dilerseniz oklavayla da yapabilirsiniz. Merdane yardımıyla yuvarlak bir form haline getiriyorum.
Hamuru merdane ile yeteri kadar büyüttükten sonra hamuru katlama işlemine geçiyorum. Hamuru 4'e katlayacağız bu aşamada. Hamuru 4'e katladıktan sonra temiz bir poşette üzerini kapatıp 10 dakika kadar bu şekilde hamuru dinlendirmesi için bu şekilde bekleteceğim. Dinlendirme aşamalarını lütfen es geçmeyin. Dinlenmiş olan hamuru bir miktar tekrardan unluyorum. Merdane ile hamuru dikdörtgen bir forma getirmesi için merdanemle açmaya başlıyorum. Asla pastane poğaçalarını aratmayan inanılmaz derecede kolay ve çok lezzetli bir poğaça tarifi. Umarım sizler de tarifimi dener ve beğenirsiniz. Eminim sizler de tarifimi denedikten sonra tarifimi çok beğeneceksiniz. Hamuru yeteri kadar büyüttükten sonra 4 parmak olacak şekilde o şekilde ölçülerini ayarladım. 5 eşit parçaya hamurumu bölüyorum bir rulet yardımıyla. Daha sonra rulo şeklinde sizlerin de gördüğü gibi hamurumu sarıyorum. Katlama ve sarma işlemleri gerçekten çok önemli. Bu aşamalar pastane poğaçası lezzetini inanılmaz derecede verecektir. Sizler de bu aşamaları lütfen es geçmeyin. Hemen kenarda oğluşum da benimle birlikte takılıyor. Çok sever ben hamur yaparken, hamur işleri yaparken yanımda olmayı. Hamurları rulo şekline getirdikten sonra tekrardan rulet yardımıyla hamurlarımı parçalara ayırıyorum. Ayırmış olduğum parçaları da artık bezeler haline getiriyorum. Yapmış olduğum tarifte toplamda 18 tane poğaça elde ettim. Siz bu miktarı bezelerinizin büyüklüğüne göre artırıp azaltabilirsiniz.
Bezelemiş olduğum hamurlarımın üzerini kapatıyorum. Bir 5 dakika kadar bu şekilde dinlendireceğim. Dinlenmiş olan hamurlarımdan teker teker başlayarak orta kısmını açıyorum. Gördüğünüz gibi kenar kısımlarını kesinlikle inceltmeyin. Orta kısımlarını inceltebildiğiniz kadar inceltin. İç harcı olarak ben kaşar peyniri kullanıyorum. Poğaçanın gördüğünüz gibi şeklini verip hazırladım. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsimin üzerine alıyorum. Dediğim gibi ben kaşar peyniri kullanmıştım. Siz dilediğiniz iç harçları kullanarak hazırlayabilirsiniz. Dilediğiniz gibi beyaz peynirli, patatesli, farklı iç harçları hazırlayarak da bu poğaça tarifini yapabilirsiniz. Yapmış olduğum tüm tariflerde sizlere elimden geldiği kadar tüm püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza herhangi bir şey takılırsa yorumlara yazın lütfen. Yorumlarınızı görür görmez sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Poğaçalarımın tamamını hazırladıktan sonra tekrardan üzerlerine hafif bir baskı uyguluyorum. Şekillerin oturması için bir tane yumurta sarısını ayırmıştım. Fırça yardımıyla poğaçalarımın her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Tepsi mayası için ise tepsi mayasını fırınımda gerçekleştireceğim. 50 dereceye ayarladığım fırınımda 15 dakika kadar tepsi mayası yapacağım. Poğaçaların şeklini vermek için de üzerine çatalla çizikler atabilirsiniz. 15 dakikanın sonunda gördüğünüz gibi poğaçalarım çok güzel bir şekilde kabardı. 190 dereceye ayarladığım alt üst ayar fırında poğaçalarımın altı üstü nar gibi kızarana kadar pişirmeye alıyorum. Ve sizlerin de gördüğü gibi poğaçalarım orijinal pastane poğaçasını gerçekten aratmıyor. Vermiş olduğum tüm püf noktalarına uyarsanız sizler de eminim ki böyle şahane poğaçalar yapabilirsiniz. Umarım tarifimi dener ve beğenirsiniz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.